Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Brookhaven'dayız, yine Brookhaven'dayız, yine Brookhaven'dayız. Öbür videoda 3 tane kod vermiştim. 2 tanesi çalışmamıştı. Bir tanesi çalışmıştı. Şimdi de daha güzel bir kod. Ay kod diyorum. Kod bile değil. Bak şimdi. Ben öylesine çıkardım. Gerçi bununla şeyim var da. Bak şimdi buraya geliyorsun. Hani burada bu var ya. Buraya geliyorsun. Kuyruk kısmına girince böyle bir motor var. Başkası da olabilir. Bak böyle çok saçma gözüküyor. Ama böyle yap. Yine saçma gözüküyormuş. Plan iptal. Bu değil, bu değil. Plan iptal, bu değil. Bak bu da değil. Şuna tıklayacaktım. Bak örnek böyle bir araba var. Böyle gidince çok saçma oluyor. Ama buradan böyle yaptığımızda bak böyle kendi ışığıymış gibi gözüküyor. Ama hoverboard'un ışığı gördüğünüz gibi. Hop. Tamam, şimdi bunu geçelim. Sakın bu gerçek araba diye buradan silmeye çalışmayın. Geleceksiniz aga. Buradan böyle çıkartırsınız. Artık. Şimdi başka araba arıyorum. Öyle sürebileceğim. Mesela bu arkadaşlar. Ben Robux'lu yaptığıma bakmayın. Şöyle biraz saçma gözüküyor. Ama yapacak bir şey yok. Mesela şöyle de böyle daha saçma. Bak mesela şöyle yapsanız çok da saçma olmuyor. Mesela gelip de buradan böyle boyumuzu küçültürüz. Yani siz bu kadar da küçültmeyebilirsiniz. Ben şey için küçülttüm. Yanmak için. Bak mesela. Çok da kötü olmuyor en azından. Çok iyi değil mi?
Şimdi Robux'suzlar için göstermiştim onu. Yani böyle. Bunlar Robux'suzlar için. Tamam. Şimdi de Robux'lular için. Robux'lularınki biraz daha iyi oluyor sanki. Şimdi azıcık büyüteyim. Heh, böyle yaptık mı? Buradan geldik, aldık bunu. Hoppa, çok iyi değil mi? Tamam, şimdi tankı çıkartıyorum. Ya. Şunu çıkartalım. Ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim içeride bir şeyler yapıyor. Bakın şimdi çöp kovası arabası yapacağım. Bakın şöyle gözüktüğünde, şurada bir şey var ya, o gibi gözüküyor. Uzaktan bakın şöyle. Hiç gözükmüyor ama yakınlaştırdığınızda hoppa. Evet. Şimdi çöp kovasını çıkartalım. Çok güzel bir araba seçip yarış yapacağım. Bunu seçelim. Boyumuzu küçültelim. Küçük küçük. Heh. Böyle. Böyle çok komik oluyor. Yani kötü anlamında. Mesela böyle. Kötü oluyor değil mi? Buradan geliyorsun. Bak böyle de çok kötü olmuyor ama yine de yeterli değil. Geliyorsun buradan. Üf, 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 üf. Gördüğünüz gibi ellerimiz de buraya geliyor. Benimki kaslı olduğu için tam gelmiyor. Böyle bir motor yapabilirsiniz. Aslında bu normalde bilgisayarda oynayanlarda küçük bisiklet var. Ben telefondan oynadığım için yok. Bu neymiş lan? Ha. Aslında o bisikletin gerçek hali şu. Bir dakika. Bu değil. Heh. O bisikletin gerçek hali şu. Mesela gerçekte bu boyutta oluyoruz ya. Aslında o bisikletin gerçek boyu bu arkadaşlar. Ama küçülttüğümüzde o da küçülüyor.
Bak böyle yaptık mesela. Benim favorim motor oldu. O zaman gelin hemen motorla bir yarış yapalım. Dur lan, motor çıkarsak. Yok yok. Motor daha iyi duruyor. <clears throat> Şimdi aldım bisikletime. Bak mesela buradan gaza basıyor gibi gözüküyor. Ama bisikletin pedalını çeviriyor. Ben bunu videolarda da kullanırım. Çok iyi değil mi aga? Hemen yapıyoruz. Her videoda biraz zor yükleniyor. Şimdi start finish. Bismillah. Ben ilk önce bir şuradan böyle değil böyle dönmek istiyorum. Buradan yukarı çıkmak istiyorum. Yine şu dışarıdaki yerleri tanıtmayacağım. Böyle gider miyim? Hayır, çünkü çok kısa olur. Ok böyle yönlendiriyor. Bak mesela buradan gidiyor ya. Hop, olmaz. Çünkü dışarıyı tanıtmayacağım. Çünkü gerçekten yolları farklı olduğu için zor bulunan bir şey. Yani şehire bir de oklarla falan var ya. Ondan zor oluyor işte. Tamam, bu video o kadar da uzun olmayabilir.